Adını bilim tarihine yazdıran herkesin durumu aynıydı. Hepsi şeffaf ve özgür bir ortamda çalışıyor, farklı görüşlerden beslenip serbestçe tartışıyor ve birikimlerini gelecek kuşaklara devrediyordu. Demek ki adını bilim tarihine yazdırmak böyle oluyor. Veya tersten okursak neden biz adımızı bilim tarihine yazdıramıyoruz? Tekrar okuyayım. Adını bilim tarihine yazdıran herkesin durumu aynıydı. Hepsi şeffaf ve özgür bir ortamda çalışıyor. Farklı görüşlerden beslenip, herkes onun gibi düşünenlerle değil yani, kendisinden farklı düşünenlerle beraber serbestçe tartışıyor, kavga etmeden, değil mi? Ve birikimlerini gelecek kuşaklara devrediyordu. Demek ki birincisi özgür bir ortam olacak, şeffaf bir ortam olacak. Birlikte farklı görüşler bir araya gelecek, serbestçe tartışabilecekler ve birikimlerini bir sonraki nesle aktaracaklar. Yani atalarımızın öğrendiklerini, yani literatürü kullanıp üstüne bina edeceğiz. Hepsi birbirini takip eden bir zincirin halkasıydı. Newton demiş ki, başarılıydım çünkü devlerin omzunda oturuyordum sözüyle fikir alışverişi yapabildiği 33 arkadaşını işaret ediyordu. 33. Michelangelo'yu düşünün. Bitişik stüdyoda Leonardo ve Raphael çalışırdı. Einstein ile Popper, David Hume ile Adam Smith sürekli mektuplaşırdı. Napolyon'dan sonraki en ünlü kişi olarak tanımlanan Humboldt, modern coğrafyanın temellerini böylesi bir tutkuyla atmıştı. Darwin'den Goethe'ye, Bolivar'dan Jefferson'a kadar etkilemediği insan kalmadı. Demek bunların hepsi çağdaşmış. Yani aynı çağın insanlarıymış, değil mi? Birbirleriyle iletişim halindelermiş. Birbirlerinden beslenmişler. Özgür ve şeffaf bir ortamda. Öldüğünde o günün temel iletişim aracı olan mektupları sayıldı. Sadece bilimsel yazışmaları 50.000 taneydi. Şimdilerde ise alan körlüğü denilen farklı disiplinlerin ihmal edilmesi yetmezmiş gibi, yani herkes spesifik bir konuda uzmanlaşarak onun dışındaki hiçbir şeyi düşünmeden sadece o noktaya odaklanmak suretiyle başka şeyleri göremez olması durumuna alan körlüğü diyoruz. Sıkıntılı bir durumdur. Disiplinler arası çalışmak çok daha önemli. Şu an bunun ne kadar önemli olduğunu bugünlerde anlamaya başladık. Şimdilerde ise alan körlüğü denilen farklı disiplinlerin ihmal edilmesi yetmezmiş gibi akademinin erdemleri arasında sayılan diyalektiğin sekteye uğramasıyla ünvanların bilgelik zannedildiği kısır bir döneme girildi.